You have found the biohazard
Weil ich rede die ganze Zeit im Voice-Chat.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
location.
Bugün
Hallo? Hallo.
R6 oynuyoruz ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şu arkadaşlar sesini kapatayım, oynayamadım. Evet. Bugün tek başıma yargı dağıtmaya çalışıyorum R6'da. Bakalım ne olacak.
Got access to their cameras.
Abi o adamı nasıl görmediniz ya?
Stay clear of the blast!
Arkamdan gelmiş ya. Bu arkadaşlar niye oynayamadı? Ben oynayamadım daha doğrusu videoya giriş yapayım derken. Bu arada arkadaşlar OBS'te videoyu çekerken R6'da acayip bir sıkıntısı çıkıyor, onu çözemedim. Sadece R6'da oluyor, diğer oyunlarda olmuyor. Mecbur. Bunda da normal Nvidia'nın ekran kartını da çekiyorum. Niye böyle oluyor bilmiyorum. Eğer bir bilginiz varsa yorumlara yazın ya. Tek başıma yargı dağıtmaya geldim ama dağıtamayacağım galiba. Benim arkam korunuyor sandım ya. Aa, ben keşke onu kırsaydım ya bak.
I'll give them a call.
Ben diyorum ne ötüyordu.
Get clear!
Abi yok orada. Ben vurdum zaten onu. Ya. Yok bu takımdan adam olmaz. Hani oynayabilirsem kendim oynarım. Kare almış. Uf. Öldü. O sağda. Yok pardon, solda o. Bence solda o. Hadi be.
One friendly operator remaining.
Alırdın ya. Alırdın be abi, sen onu alırdın ya. Rahat alırdın ya.
15 seconds remaining. 10 seconds remaining. We have been eliminated.
Ah be. Oynayamadım. İlk el oynayamadım ya. Normalde oynardım, ilk el oynayamadım. Neyse. Bu arada arkadaşlar açıklama kısmında Discord adresimiz var. Gelin hep beraber oynayalım. Hep beraber yargı dağıtalım. R6'da 5 kişi girebiliyoruz. PUBG'de 4. Olsun, PUBG Mobile, PUBG Lite. R6 GTA 5 de gelecek. Ondan sonra Raft. Bir tane daha oyun var. O da sürpriz olsun. Videosu gelince açıklamasını yaparım. Şunlar çok konuştu. Benim bir de dikkatim dağıttı ya.
Locate the biohazard container.
İlk girişte. Hemen gidelim. Aynı yer olamaz diye düşünüyorum. Aynı yerde olabilir. Olmayabilir. Bakayım. Bellona boş. Burasını hep biz Bellona diyoruz. Öten oda olabilir mi? Öten oda değilse arşivtir. Yok. Öten oda değil.
10 seconds to go.
Bence bunlar yine garaj
5 seconds to insertion.
olabilir. Yok, garaj değil.
Location of biohazard container unknown. Clear to engage.
Burada nerede kamera var?
Biohazard container located.
Şöyle bakayım. Hadi be. Dikkatim dağıldı ya. Oynayamadım. Neyse. Yok artık. Oradan vur. Hadi. Hadi. Öldü. Düştü. Ya.
Abi sen niye bırakırsın ki orayı? Niye yani, niye?
One friendly operator remaining.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun abi? Soldan çıkacak.
We have been eliminated.
Yok, bizim takım GG. Ben oynasam da takım GG ya. Ya şöyle bir oyun var arkadaşlar. Takım ne kadar kötü olursa ben oynayamıyorum. Takım iyi olursa ben oynayabiliyorum. Bu el hani salmak istemiyorum ya maçı. Hani ciddi anlamda maçı salmak istemiyorum. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi R6'da R6 yani Rainbow Six oynarken kameram aşağıda olabilir, sağ alt köşede olabilir. Onun sebebi şeyden kaynaklanıyor. OBS'te video çekerken kodlama hatası mı ne yiyorum? Öyle bir hata alıyorum. Eğer onu bilen varsa söylesin, düzelteyim. Başka bir oyunlarda, herhangi başka bir oyunlarda bir ara bir sıkıntı olmuyor.
Barricade the room. We need to protect the biohazard container.
Siz bir reinforce'layın abi. Ya hani niye reinforce'lamazsın ki ya?
Setting the welcome mat.
Ben bir iş yapayım.
Adding my +1.
Beni duymazlar ki istesem.
Camera feed up and running. Setting
Op 4 located the biohazard container.
ready for camera feed up and running.
Wall fortified!
10 seconds remaining. 5 seconds to insertion. Op 4 drone has located the biohazard container.
Feed up and running.
Laser gate is set up. Laser gate powered up.
Garaj. Ya Frost. Ha, geç amına.
Friendly, last operator standing.
Maçı kaybettik ya. Kaybettik. Bayağı kaybettik. Bir Frost tuzağına oturdu.
Sizi sizi biri sizi dürttü, biri sizi dürttü, biri sizi dürttü.
1 OpFor remaining.
Evet arkadaşlar.
One further access to the biohazard container.
Helal.
Friendlies victorious.
Helal.
Hostiles eliminated.
Evet arkadaşlar, böyle ufak tefek şeyler olabilir. Beni tutuyorlar. Olsun. Bizim ekip bana sesleniyor. Ha, iyi maç dönmeye başladı galiba. Dönsün ya. Bakalım döndürmeye çalışacağız maçı. İnşallah. Şöyle bir bakalım. Evet. Discord'dan arkadaşlarımız yazıyor. Bu arada arkadaşlar Discord'da yani gelin yazın, ben cevap atıyorum hiç. Yani öyle kendim kasmıyorum. Hani müsait oldukça cevap atarım ben. Kaç kişi olursak olalım.
We need to protect the biohazard container.
Yazın ya, benim için sıkıntı yok. Ben cevap atarım.
Secure the room.
Gelin konuşuruz, muhabbet sohbet edelim. Hani abi muhabbet sohbet etmek istiyorsun. Gelin konuşuruz yani, sorun yok.
Deploying my trump card.
Şöyle biraz toplu, hani şöyle bir Discord'da toplu, hani toplansın şey yapmayı düşünüyorum. Hani sizlerle muhabbet sohbet etmek istiyorum. Yayın açarız, tekrar tekrar muhabbet ederiz Discord'da.
Wall secured!
Adding my plus one.
Hani sorularınızı cevaplarım.
Down to 10 seconds.
Tossing it.
Op 4 located the biohazard container. 5 seconds left.
Wall's done!
Deploying welcome mat.
Protect the biohazard container at all costs.
Laser gate deployed.
Throwing the bait.
Abi bari buraya reinforce çek ya. Bütün reinforce'ı bana kilitlediniz ya.
Laser gate in position.
İyi. Ela'nın şeyi de var.
Laser gate is set up.
Okey.
You're about to get scanned. Starting the timer.
They took the bait.
Kim sıktı bana? Hafiften gözüm bulandı ama.
Enemy scan inbound. Starting the timer. Protect the biohazard container.
Hadi be, yan tarafa açmışlar ya.
Op 4 is securing the biohazard container. Intervene immediately. One friendly remaining. Enemy scan incoming. Starting the clock.
Ela, Ela ne işin var senin yukarıda Ela? Hadi be.
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
Evet arkadaşlar, bir videosunun daha sonuna geldik. Kaybettik ama olsun. Her zaman kazanacak değiliz. Ya böyle takım geldiği zaman kaybedebiliyoruz. Karşı takıma da tebrik ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bizi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.